Aslında gelmeyecektim ama Hızır abiye ayıp olacak diye geldim. Emine abla, bak baştan söyleyeyim. Bu buluşmanın amacı Murat'la beni barıştırmaksa çıkar giderim.
Bak Gönül, biz senin en önemli gününde yanında olduk. Hızır da buraya özel bir gün diye bizi davet etti. Ne bileyim niyetine? Maksadı kardeşimle seni barıştırmak olsa eve çağırırdı.
Gönülcüm, barışma marışma yok. Şimdi sizin ayrılmanız, aileden de ayrılmanız anlamına gelmediği için teyzemin oğlu özellikle davet etmiş.
Ha.
Hepiniz kendinize yorun, hepiniz. Hiçbiriniz Hızır abimi tanımıyorsunuz. Anasının oğludur o. Kendi varken başkasını gündem etmez.
Bırakacak mısın boşanma avukatlığını onu de bana.
Yo. Niye bırakayım Hayriye teyze?
Sen istiyorsun ki dedikodu yürüsün gitsin.
Ne dedikodusu?
İlyas'ın arkadaşı yani Çakırbeyliler. Milletin ocağını söndürüyor. Herkesi boşay. Onu mu desinler?
Ben Çakırbeyli değilim ki. Size niye laf etsinler?
Biliyorum. Çakırbeyli değilsin. Ama benim uşağım İlyas çabuk kapılır rüzgarlara. Sen tedbirini al. İş ciddiye binerse insan içine çıkamayız.
Hayriye teyzeciğim, İlyas silahını bırakırsa ben de mesleğimi bırakırım. Yani bu ikimiz için de mümkün değil.
Ben sana mesleğini bırak demiyorum ki. İlyas da silahını bırakmasın ama kimseye de ateş etmesin. Sen de avukatlığını bırakma ama kimseyi de boşama.
Merve,
Efendim büyükanne.
o İlyas dayını çağır.
Tamam. Dayı, annen seni çağırıyor.
Tamam geleceğim Kıvırcık, bir şey konuşuyoruz.
Bir şey konuşuyorlarmış.
İyi. Söyle o boş konuşması bitince gelsin.